Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant'ta ücretsiz ve beleş şekilde nasıl points de alacaksınız onlardan bahsedeceğim. Yani beleş bir şekilde VP. Şimdi arkadaşlar aslında bu oyun bir tane oyun. Yani o yüzden bam yemeyeceksiniz ve bu oyunu aslında birçoğunuz biliyorsunuzdur. Evet. EPA'nın yapmış olduğu Tvo Roll. Kesinlikle bir alakamız da yok. Yani sponsorla alakamız yok. Giriyorum. Sesini kısalım. Buradan tek parmakla hareket ettiğiniz engelleri geçerek kazanabileceğiniz bir oyun. Yanalım. Şimdi peki ne olacak? Buradaki yaptığınız, yani ben 3 yapmışım, rekorum 99. Bu yaptığınız rekorunuzu çekiyorsunuz, yani SS alıyorsunuz. Oyunda şunu da söyleyeyim, ilk 3'e giren ödüller alıyor. Çıkıyorsunuz, Discord'a giriyorsunuz arkadaşlar. Discord'dan EPA bölümüne gelip EPA'dan Tvorol Rekor SS'e tıklıyorsunuz. Zaten en üstte göreceksinizdir. Oraya gireceksiniz ve buradan rekorlarınızı atacaksınız. 61 yapan var, 30, 432 yapan var. Böyle böyle SS'lerinizi yollayıp çekeceksiniz, atacaksınız. Hafta sonu pazar günü eğer ilk üçteyseniz ödülleriniz verilecektir arkadaşlar. Fotomontaj yapmaya kalkışmayın çünkü fotomontaj yaptığınız zaman Discord'dan ekran paylaşım var bildiğiniz üzere. Artık telefonlara da geldi. Giriyorsunuz, ekran paylaşıyorsunuz, oyunuza giriyorsunuz. Oyuna girdikten sonra bakılıyor. Rekorunuz gerçek mi, fotomontaj mı? Eğer gerçekse öyle ödülünüz veriliyor arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Olmayacaksınız ama yine dediğim, hoşçakalın, bay bay.